İHA Başkanı Sayın Hasan Yetiş Bey, Sadaka Taşı Derneği Genel Başkanı, değerli dernek başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben öncelikle Hasan Bey'e teşekkür ediyorum. İHA'nın e, tanıtım gecesi ve bana bir e, veda gecesi düzenlediği için. E, size de nazik sözleriniz için çok teşekkür ediyorum. E, bir diplomat için, bir başkonsolos için gerçekten en önemli şey e, giderken e, bir hoş sedayla gitmek, güzel anılmak. E, Viyana'da dört yıl e, görev yaptım. Her günüm dolu dolu geçti. Buradaki toplumumuza hizmet etmek için e, elimizden gelen çabayı gösterdik. Bu çabalarımızın takdir edilmesi, burada sevilmek tabii çok güzel. Ama burada başlayan inşallah buradaki dostluğumuz, muhabbetimiz ileriye yönelik devam edecek. Ben hepinize bir kere daha çok teşekkür ediyorum bu gösterdiğiniz sevgi için, yardımlar için sağ olun, var olun.
Sahnede kalalım. Ee, sizi de Hasan Başkanım, sizi birlikte...
Yok, daha bitirmedim.
Özür dilerim.
<laughs> Biraz uzun konuşuyorum. <laughs>
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Ee, ben tabii dünyanın çok zor coğrafyalarında görev yaptım ee, ve bu yardım kuruluşları ile ilgili izninizle birkaç şey söylemem gerekiyor. Pakistan'da görev yaptım, Nijerya'da görev yaptım, Kahire'de görev yaptım. Kahire'de Gazne nedeniyle çok önemli. Oralarda gerçekten bu sivil toplum kuruluşlarımızın, yardım kuruluşlarımızın yaptığı çalışmaları çok yakından gözleme fırsatım oldu. Birçoğuyla çok yakın şekilde omuz omuza çalıştık. İnanın dünyada bu kadar yardım kuruluşu olan, bu fakir, ihtiyaç duyan ülkelere yardım yapan ülke bulunmamaktadır. Herhalde bu konuda en çok S T K'sı olan ülke biziz ve bundan da gurur duyuyoruz. Bu sadece S T K'lar anlamında değil, Türkiye Birleşmiş Milletler'in aldığı bir karar çerçevesinde gayri safi milli hasılasının yüzde birini bu tür fakir ülkelere bağışlayan, yardım yapan tek ülke. O alanda da bir numarayız. Bundan da yine devletimiz adına gurur duyuyoruz. Buradan devlet yetkililerimize de çok teşekkür ediyorum. Bu bizim için gerçekten gurur duyulacak bir.
Evet, bu tabii yardımlar hep az gelişmiş ülkelerde, fakir ülkelerde olur diye düşünüyordum ama Avusturya'ya geldiğimde bunun böyle olmadığını gördüm. Pandemi başladığında birçok insanımızın burada da yardıma ihtiyacı olduğunu gördük. Öğrenciler tabii iş yerleri kapanınca zor durumda kaldılar. Korona olan insanlarımız, yakınları olmayanlar vardı, yardıma ihtiyaç duydular. Böyle bir ihtiyaç çıkınca ben ilk olarak Hasan Yetiş Başkanımızı aradım ve kendisiyle çok güzel bir işbirliği yaparak buradaki öğrencilerimize, ihtiyacı olan insanlarımıza çok güzel yardımlar yaptık. İftarlar dağıttılar. Onlar buradaki sadece ihtiyacı olan öğrencilerimiz, diğer insanlarımız için değil, yabancılar için de çok önemliydi ve çok önemli bir görevi ifa ettiler. Bu anlamda Hasan Yetiş Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Omuz omuza birlikte güzel burada Sayın Büyükelçimizle birlikte biz de iftar dağıtma törenlerine katıldık. Çok güzel bir işbirliği yaptık. İnşallah İHA da bu Vefa Avusturya'nın bıraktığı yerden bu güzel misyonu hem Avusturya'da hem dünya genelinde sürdürecek. Bir gün mutlaka eminim bir yerde yollarımız dünyanın bir yerinde kesişecek. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah e, bunun gibi kuruluşlarımızın sayısı da her geçen gün artacak. Bizler de devletimizin temsilcileri olarak bundan her zaman gurur duyacağız. Onlara elimizden gelen her türlü yardımı sağlamaya devam edeceğiz. Evet, bu belki de benim böyle büyük bir topluluğa yaptığım son konuşma. Ee, sağ olsun Viyana'da birçok derneğimiz, birçok iş insanımız veda geceleri yaptılar. Ben de duygu düşüncelerimi orada ifade ettim. Burada çok fazla artık uzatmak istemiyorum. Viyana'dan çok memnun ayrılıyorum. Ee, desteğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için, ailem için çok güzel bir dört yıl oldu. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah yollarımız yine kesişir. Sağ olun, var olun. Hakkınızı helal edin.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkonsolosum. Lütfen sahnede kalalım. Evet, güzel hizmetler yaptınız Viyana'da. Ondan dolayı size küçük bir takdimimiz olacak. Kabul ederseniz inşallah.
Bir adım gelebilir miyiz efendim ışıktan dolayı?
Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır derler. Eşinizle birlikte kahve içerken umarım bizleri hatırlarsınız. Ee, Avusturya'nın e, hatırası olarak bunları sizlere takdim etmek isterim. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Başkonsolosumuz Asip Kaya Bey'e teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. Dört yıldır
Ee, yıllardır bu işte gerçekten e, Afrika olsun, Asya olsun, e, Balkanlar olsun, Türkiye olsun, e, bütün tehlikeli bölgelere gittiğimizde e, ben evimden, çoluk çocuğumdan, eşimden Bunların zamanlarını çalarak bu ülkelere gittim. Ve benim burada yokluğumu e, aileme yansıtmayan, yani çoluk çocuğuma yansıtmayan değerli eşimi Vildan Hanım'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Herkese teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefa buyurdunuz. Evet, yemeğimize buyurun. Birlikte, birlikte yemeğimizi yiyelim ve sohbetimize devam edelim.